Hoş geldiniz. Escom soruldu. Benim de daha önceden detaylı araştırdığım ve bildiğim bir hisse olduğu için hemen kısaca da olsa bir yorum yapayım. Şimdi Escom'un grafiğe baktık mı? Tamam. Yani Escom buraların hissesi değil. Buralar uygun. Tepeden yüzde elli düşmüş yaklaşık. Biraz bir tepki. Şu an yine de yüzde kırk iki aşağıda. Bugün zaten borsa bayağı iyiydi. Hisse bugün yüzde altı buçuk yükselmiş. Bugün iyi bir yükseliş yapmış. Ama bence hala çok aşağılarda. Yani zirvesine gitse daha çok var. Bir başka direnç. Bakın şurası da direnç olarak çalışabilir. altmış on beş e orada zaten. O zaman geçer burayı. altmış liradan da doksan sekiz liraya kadar pek bir direnç de yok başka aralarda. Ha, Fibo çekersek buluruz ama. Tepeden şuraya düşüş çekersek o zaman burada bir sürü sayılar çıktı. Ben daha önce Escom'u sanırım buralardayken almıştım. Biraz bir atak yaptı. Sonra satmadım, gümledi. Sonra iyi bir atak yaptı, çıkabilmiştim. Evet, buralardan alınır mı? Şu anki fiyat yine uygun mu? Buna kafa yoralım bakalım şimdi. Mevzulara dalalım. Yıllık bilançoya bakıyoruz çünkü bu değerlemeyle, iştiraklerin değerlenmesiyle kar yazdığı için yıllık bilanço önemli. Bakıyoruz, hasılat hemen hemen aynı. Yani enflasyon bazında hasılatını koruyabilmiş. Güzel. Brüt kar aynı şekilde zaten değerleme olduğu için maliyeti yok. Esas faaliyet karı da yine aynı şekilde. Bakın yönetim giderleri hemen hemen aynı. E, firmanın yönetim giderleri bence düşük. Yani bu brüt kâra helal olsun firmaya, yönetime de. Finansman giderleri zaten hani yok. Yani firma borçsuz çünkü bakın net borç eksi. Derken derken parasal kayıp devreye giriyor. Bakın geçen yıl iki yüz milyonken bu yıl dört yüz milyon çıkmış. Ve bu kısım ciddi anlamda baskılamış ve karlılık dolayısıyla düşmüş. Dönem karı, vergi ödüyorum bakıyorum. Çok az. Mesela geç-, geçen yıl iki yüz doksan bin T L. Bakın milyon değil bin T L. Gider olmuş vergiden bu yıl bir nokta üç milyon T L gelir olmuş vergiden. Ertelenmiş vergi geliri. Vergi durum çok etkilemiyor firmayı. İyi. Çünkü şu anda vergiler yükselmeye doğru gidiyor. Firmaları zorlaştırıyor. Bu firma vergiyle çok işi yok. Bu pozitif. Hissenin F D F ökü dört kırk fena değil. Evet, enflasyon muhasebe sebebiyle parasal kayıpla kar düştü haliyle. Dolayısıyla F K yüksek ama ben biraz daha bu F D F ök'e bakıyorum açıkçası. Tahta büyüklüğü bir nokta sekiz milyar, orta boy diyebileceğimiz bir tahta. Fon var mı bakıyorum. Bakın emeklilik fonları, yatırım fonları, bunlarda iyi mal var. O zamanlardaki performansta çok inçik yapmamışlar. Yani fonlarda epeydir var. Emeklilik iyi toplamış bakın. beş milyon lotlardan yedi milyon lotlara çıkmış. Bence güzel gözüküyor takası. Toplu gözüküyor. Çıkanlara bakalım. üç aylıkta aylıkta Doçe yabancı çıkmış. Alıcılarda emeklilik ve City.
Alıcı gözüküyor. Yatırım fonları da. Firmanın faaliyet raporunda iştirakleri anlatılıyor. Burada bir sürü iştiraki var. Diyelim ki escom bir firmaya on milyonken yüzde beşini aldı diyelim ki. Sonra orada zamanla o iştirak, startup, girişim büyüdüğünde daha büyük bir değerlemeyle yatırım aldığında, diyelim ki sen on milyarlık firmanın yüzde beşini aldın ama senden sonraki yine yüzde beş alıyor ama bu sefer firmayı on milyon değil de otuz milyon ile değerleyip onun yüzde beşini alıyor mesela. Senden sonraki daha yüksek değerlemeyle aldığında da firma daha değerli olmuş oluyor. Senin bilançonda daha değerli yazılıyor. Senin FAVÖK'ünü, karını, öz kaynağını arttırıyor. Şimdi bu firmayı araştıranlar, bu firmaya yatırım yapmayı düşünenler bu iştirakleri, bunların hepsini tek tek okuması lazım. Ben burada bu iştirakleri tek tek okuyup dikkatimi çekenleri, çok beğendiklerimi anlatmıştım. Bu katıldı on ay önce bu hissenin patron çok iddialı videosu. kırk beş dakikalık detaylı escom incelemesi. Bu videodan sonra gerçekten iyi bir getirisi de oldu hissenin. yüz liralara gitti. Bizim hedef o zaman seksen liraydı. Şimdi burada hatırladığım kadarıyla burada Nikat Batarya, bakın bu güzel bir iştirakti. Bren, bunu da hatırlıyorum. Mesela burada Bakiyem ödeme teknolojileri var. Hani bunu bazen heyecanlandırmıyor bazı projeler ama çok hızlı da değerlenebiliyor. Firma unicornlar çıkarmayı hedefliyor. Tabii ki unicorn'da iştiraki olduğu anda firma da artmış oluyor. Bakın burada bir sürü teknoloji iştirakleri var. Burada patron açıklamalarını o zaman okumuştum ve patron şöyle bir şey diyordu. Ya o kadar çok proje dinledim ki artık beş dakika dinlediğimde anlıyorum proje tutacak mı tutmayacak mı ve ekibe bakıyorum. Ekibin arasındaki uyum iyi ise tamam, hani proje çok iyi olmasa bile başka bir projeye geçebilirler. Yeter ki ekip iyi olsun ve ben bunu beş dakikada anlıyorum artık falan diyordu. Yani bir sürü bilişim teknoloji iştirakleri var. PowerDev bu çok iyi bir iştirakti. Bir de bir tane kalple ilgili, nabızla ilgili mi, sağlıkla mı ilgili bir şeyi vardı. O da çok hoşuma gitmişti. Onun adını hatırlamaya çalışıyorum. Şu olabilir belki. Bakın yine Onhuman yazılım bilişim, bir sürü teknolojiler, bilişimler bunlara iştirak ediyor. Mesela şimdi bazı insanlar diyor ki ya ben işte çok güzel bir startup buldum, ona yatırım yapmak istiyorum ama borsaya kapalı. Ya bu riske gireceğinize alın buradan escom. O zaten en iyi iştiraklere yatırım yapıyor zaten. Bence daha risksiz ve daha garanti bir yatırım olur. Bir su vardı firmanın iştiraklerinde. Bakın bir suya çok az bir pay oranı var ama gerçekten bir su bayağı büyüdü. Burada da bakın evimdeki psikolog nokta com. Bu proje tutabilir. Heh, tamam, hat şimdi buldum şeyi. Organik atıklardan medikal kolajen üretim. Bakın bu gerçekten iyi bir projeydi ve sürekli hızla çok iyi değerlemeler alıyor.
Evet, bu PowerDev'i görüyoruz. Yine en iyi projelerinden birisi. Buna yüzde üç altmış işte oranında iştirak etmiş. Sinyal işlem ve yapay zeka ile kamera donanımlı cihazların yaşamsal belirtileri ölçme cihazına dönüştürülmesi. Bu da ilgi çekici. Belki tutabilir ama biraz riskli gibi de gözüküyor. Zaten bu yüzden az iştirak etmiş. Pratisyen hekimler için anlık vaka danışma uygulaması. Devam ediyorum incelemeye. Firma bir sürü iştirak eklemiş. Hep böyle yapay zeka ile ilgili şeyler. Bakın. Yapay zeka tabanlı işe alım yönetim sistemi. Bu da tutabilir. Tokenizasyon varmış bir tane. Evet, tabii ki bunları tek tek çok daha detaylı okuyabilirsiniz. Burada bu uygulamaların LinkedIn sayfaları var, internet siteleri var. Onlara da bakın. Yani gerçekten hani buraya iştirak ediyorlar ama bu iştirakte de çalışan insanlar var. Bir ekip var. Onları da bir görün. LinkedIn sayfalarına da bir bakın. Şimdi bu hissenin büyük rally yapmasında teknoloji hisselerinin rallisinin katkısı oldu. Özellikle yapay zeka, yazılım hisseleri uçtu. Amerika merkezli Nvidia öncülüğündeki yapay zeka rallisi bizim Türkiye'deki teknoloji hisselerini de uçurdu. Escom da bundan pozitif etkilendi. Sonra hem teknoloji hisseleri düştü, hem borsa düştü, yan tahtalar düştü ve sonuç olarak Escom da düşmüş. Peki tekrardan gider mi zirvesine, yine büyük bir rally olur mu? Şimdi burada teknoloji hisselerini takip etmek lazım. Nvidia hala gitmeye devam etti bir süre. Yani bizim teknoloji hisseleri, işte diyelim Nvidia gidiyor böyle, bizim teknolojiler de gitti. Sonra Nvidia biraz daha yükselmeye devam etti ama bizim hisseler düşüşe geçti. Şimdi Nvidia da düşüyor. En son düşüyordu birkaç gün önce. Dünyadaki yapay zeka rallisi de önemli, yani o da belirleyici olur. Bu ralli devam eder mi? Dünyada evet, firmalar yapay zeka deli gibi yatırım yapmaya devam ediyor. Çok büyük paralar harcanıyor. Bu yüzden belki dünyada teknoloji rallisi devam edebilir ama Escom ya zaten ucuz. Hani bu şeye gerek yok. Escom zaten kendi kendine de gidiyordu. Çünkü Escom'un sadece teknoloji yatırımları yok. Daha başka, tam hani her şey illa teknolojiye dayanıyor ama her şey yapay zeka değil. Başka girişimleri de var. Bu yüzden ben sabredenin yine Escom'dan para kazanabileceğini düşünüyorum. Kısa vadede gider mi? Bunu göreceğiz. Borsa şu anda kötü. Faizler inmesi çok yaklaşana kadar hisseler bir ileri bir geri gidiyor ama tabii ki bugünlerde geçecek ve faizler inişe geçtiğinde de bu hisseleri bu fiyattan bulamayacak insanlar. O yüzden bu fiyatlar bence uygun. Zirvesine bile gitse yüzde yetmiş yükseliş. Bence iyi bir getiri. Umarım bir an evvel yükselir. Videolarımdan istifade edenler bu kanalın devam etmesi için katıl butonundan destek olabilir. yüz liralık üyelik alırsanız bu kısımda da yayınlar, hisse analizleri yapıyorum. Bugün de bir video yükledim. Biraz daha lotu az hisselerle ilgili ve daha açık konuşabildiğim kısım. İzlediğiniz için sağ olun.